Comes and goes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Surge'ü almışım. Evet arkadaşlar, şimdi tek hesaplaşma yapacağız. Videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Direkt şöyle şuradan enerji toplayalım. 8 bit yanıma geldin, hoş geldin. Aldı bizi. Daha demin olmadı ya arkadaşlar. Olmadı, bak şimdi ben alacağım. Evet, şimdi alacağım. Bakın şimdi izleyin. Bazen kasabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada biri olmalı. Heh. Jackie var. Ulti bir tane yaptım. Jackie yakınlarda. Şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Arkadan Bo geldi arkadaşlar. O beni vurdu. Hemen kaçıyorum arkadaşlar. Yine 8 bit bir tane. Oo süper arkadaşlar. Şurada pusacağım. Birazdan basacağım. Selam Bo. İnternet kastı. Oo süper. Şurada olmalı. Hop. Selam Jesse. Nerede, gitti mi? Ha, burada galiba. Ha bu. Selam Jesse. Ben Surge. O da selam yaptı arkadaşlar bize. Jesse daha demin selam yaptı. <laughs> Selam yaptı. O da bize selam verdi arkadaşlar. Hemen başladık yine. Burada 8 bit var. Şuraya Rico saklanmıştı zaten. Evet, oradan çıktı. Geldi. 8 bit geldi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Öf.
Arkadaşlar ben sanıyorum ki video devam ediyor. Arkadaşlar ben Bibi ile geçtim maça, sandım devam ediyor. Şimdi tekrar oyun yapıyoruz. Evet, ikinci olduk. Ama şimdi birinci olalım hadi. Oo, yanımıza direkt iki tane kutu verdi. Oo, burada kim var? Burada kim var? 8 bit ne haber? Geliyor geliyor. Ne haber? Ne haber, gelmedi senden bir haber. Şu anda 8 bitten bir haber geldi arkadaşlar. Oo, 8 bitten haber geldi. Ölmediğini duyduk. Öldüm ben. Ve direkten arkadaşlar yanıma Hakan geldi. Kuzenim, tamam. Evet arkadaşlar, Hakan geldi. Başladık. Çift hesaplaşma. Kuzenimle yaptık. Şimdi kuzen kuzen herkesi öldüreceğiz. Bo var orada. Tamam, bir dakika bir dakika. Şuradan boyu alacağım. Bir dakika, bekle bekle bekle. Hop. Sıkış. Hop. Vurdum, uzaklaştırdım arkadaşlar. Hemen şu tarafa kaçtım ben. Hakan orada oluyor. Ben yakında uçtu olduğum için Hakan'ın peşinden gideceğim. Arkadaşlar böyle bildiğiniz taktikler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kutu açılımını yapacağız.
Amber. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hastayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şurada yine bo var. Arkadan dolaşayım ben. Dolaşayım. Şöyle geç. Selamun aleyküm bo. O en sondaki elledi. Crow bulaşmayalım arkadaşlar. Hakan hadi Hakan. O burada bir var. Bırakacağız birbirlerini yesinler. Çık. O süpersin Hakan. Şuradan şunu aldım ben. O Crow bulaşmayacaktık. Crow yedi bizi Crow. Şimdi selamun aleyküm yapacak bize. Aha. Oo. Süper bir insanlar. Hakan gitti ya. Of. Sıçtılar beni. Öldüm ya. Sıçtılar ama beni. Ve tekrar devam ediyoruz. Abi ya bildiğin daha demin sıçtılar benimize. Gel Hakancık gel. Şuradan geçiyoruz biz. Hakan oradan geliyor. Geçmiş. Hakan sen git, ben burada sana birazcık enerji toplayayım. Oo. Sen bizim neydi bunun adı? Surge'e bak be. Surge. Şuradan ben şunları alayım. Tırtıkladım. Hı, tamam. Oha, Poco'ya bak. Kaçalım Poco'dan. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Hakan gelsin. Sonra da alacağız. Sen kaşındın ama bu. Poco ne bu lan? Poco. Poco. Uzaklaştırdım onu. Mortis. Mortis. Oo, kaç kaç. Mortis de neydi onun adı? Adını unuttum arkadaşlar. Oo, bu da dedim ki bu da hop. Oy, Mortis'i aldım ultimle. Hemen devam ki.
Attırım, çıkıyoruz. Devam ki yavrum. Arkadaşlar kanalıma da abone olursanız çok sevinirim ya. Çok sevinirim yavrum. Yani yavrum dedim, kusura bakmayın. Çok sevinirim ya. Bir kanalıma abone olun arkadaşlar yani. Bir de like atın. Şurada da Instagram sayfamı şimdi göstereceğim. Oradan takip edin. Şurada bir yerde çıkacak. Yukarıda aşağıda. Yukarıda aşağıda. Şu solda yukarıda aşağıda çıkar ya da sağda yukarıda aşağıda çıkar belki. Oraya bir baktım. Orada çıkıyor arkadaşlar. Çok az takipçim var. 21 takipçim var. Lütfen takip edin arkadaşlar. Lütfen. Hop. Sen ne yaptın be? Hop ulti yaptım. Tamam. Süper arkadaşlar. Oo, enerjilere gel be. Wow. 8 tane yapmış. Hakan ne oldu Hakan? Kimse yok burada. Burada da kimse yok. Ben hazır durumdayım. Koruma gibi dikildik. Hop yer değiştir. Hop yer değiştir. Aha geldi Edgar. Edgar ne haber? O Colette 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 sıçtı beni. Öldürecek beni arkadaşlar. Sıçarım oğlum sana. Sıçarım oğlum. Siktir. Siktir git lan buradan. Gel gel. Wow. Oo, kaç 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 Yusuf'um kaç. Oy be. Sıçarım ben böyle şey ya. Oo hayır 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 hayır. 8 saniye 7 6 5 4 3 2 1 0. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Instagram sayfamda şuradan takip ederseniz çok sevinirim ya.